New York'ta bir kadın sarılma eylemini profesyonelleştirdi. Saat başına 80 dolar alan Ellie isimli kadın müşterilerini kendi dairesinde ağırlıyor. 47 yaşındaki Ellie sarılma terapisi olarak adlandırdığı uygulamaya önce müşteriyle yaptığı kısa sohbetle başlıyor. Müşterinin bu terapiyi neden almak istediğini öğreniyor. Sarılma terapisinde bazen Ellie müşterilerine bazen de müşteriler Ellie'ye sarılıyor. <Gülüyor> <Gülüyor> Ali bu terapinin yoğun bir duygusal arınmaya neden olduğunu ve bazı müşterilerin gözyaşlarına boğduğunu belirtiyor. Sevgi eylemdir, sevgi dokunmaktır. Tenimizdeki reseptörler her çeşit bilgiyi beyne iletir. Ali bugüne kadar 25 ve 45 yaşları arasında en az 30 müşteriye hizmet verdiğini belirtiyor. Sarılma terapisinin müşterilerin taleplerine göre farklı tarifeleri bulunuyor. Film izleyerek sarılmanın bedeli 200 dolarken, Ali'ye tüm gece sarılmanın bedeli ise 500 dolar.